Hayatınızda yediğiniz en güzel cookie olabilir. Abartmıyorum. Tarif zamanı. Tereyağımızı eritelim. Sıcak olmayacak, buna dikkat edelim. Soğuması için biraz bekleyip içine şekeri de ekleyip çırpalım. Yumurtayı ekleyip tekrar çırpmaya devam edelim. Pekmezimizi ekleyip karıştıralım. Vanilya, nişasta, un, tuz ve karbonatı da ekleyip güzel bir şekilde karıştıralım. Hamur ele yapıştığı için spatula yardımıyla yapalım. Çikolataları parçalar haline getirip cookie'nin içine ekleyelim ve tekrardan karıştıralım. Ağzını kapatıp otuz dakika buzdolabında bekletelim. Daha sonra kaşık yardımıyla alıp cevizden biraz büyük parçalar olacak. on beş tane kurabiye çıktı. Dilerseniz daha büyük porsiyon yapabilirsiniz. yüz seksen derece fırında on üç dakika pişirdim. Altın sarısı renginde olacak ve kurabiye içine göçecek. Püf noktası burası. Bir kurabiye bu kadar mutlu edebilir mi? Evet, edebilir. Afiyet olsun.